Mahir sana bir şey olmayacak değil mi?
<laughs> Dün yediğim kurşunlardan sonra bana hiçbir şey olmaz, merak etme. Yargılamıyoruz. Yargılamıyoruz biliyorum. Bir şey demedim. Gerçekten bir şey demedim. Sindiriyorum ben o duyduklarımı, tamam mı? Hiç kimseye bir şey demiyorum bak, erittim içimde. Ne oluyor? Canfeza.
Mahir, o Selim psikopat.
Ha.
Seni benim gözümün önünde tabuta koydular, gömdüler. Ya sana bir şey olursa?
Gömdüler. Ama geri geldim. Ölmedim, değil mi? Şimdi onlar düşünsün. Hem benim böyle peri gibi bir karım var. Böyle bir hayatı bırakır mıyım ben? Hı? Daha yapılacak bebek, bebekler. Dünyada gezilecek ülkeler. Köyde alınacak bir ev var. Değil mi? Şöyle yapalım. Söz veriyorum sana. Ben kendi canımı senin canını korur gibi koruyacağım. Tamam? Bu dünyada seni yalnız bırakıp gitmek gibi bir niyetim yok. Anlaşıldı mı?
Söz mü?
Söz tabii ki. Tamam mı? Hı. Geliyor mu Sare?
Evet çağırdım, gelecek.
İyi, güzel. Bakın şu eve. Üçe beşe bakmam olur mu? Yani bir an önce çıkalım şu evden.
Tamam zaten Sare kötü bir ev bulmaz.
Ona hiç güvenmiyorum ama neyse hadi bakalım.
Mahir, kendine dikkat et tamam mı?
Hmm. Merak etme. Tamam. Gideceğim geleceğim. Merak etme. Bana hiçbir şey olmaz. Hadi.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.